Merhaba hanımlar. Bugün sizlere mikropetek kumaş tam giydirme koltuk örtümüzün dokusunu ve nasıl takılacağını göstereceğim. Öncelikle şöyle yakından biraz göstermek istiyorum. Kumaşımızın dokusu bu şekilde desensiz denebilecek kadar az bir kendinden deseni var. Kesinlikle kaymaz, tüylenmez, leke tutmaz bir kumaştır. Her türlü koltuk modeline rahatlıkla olur. Şu şekilde kenarlarını da sıkıştırmak için aparatlarımız oluyor. Bunlarla birlikte mesela bu şekilde durduğunda bunları böyle sıkıştırma yaparak fazla payları toparlıyoruz. Daha sonrasında şöyle göstermek istiyorum hangi modellere çok rahat olduğunu. Koltuğunuzun renginden sıkıldıysanız, koltuğunuz eskidiyse ve yeni bir koltuk almaya gerçekten gücünüz yetmiyorsa kesinlikle size tavsiye edebileceğim örtü bunlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Yaklaşır mısın? Mesela yastıklı bir model bu. Yastığı kendisine bütün. Yastığı ayrılmıyor. Buna bile çok rahat tamamen geçirebiliyorsunuz. Koltuğunuzu kapatabiliyorsunuz. Ve inanın o kadar pratik ki benim eşim serdi bu örtüleri. Şöyle oldukça esnek, bakın mesela. Ve dediğim gibi bakın mesela o kadar esnek bir kumaş ki çektikçe gelir. Esneklik yapısı çok fazla. Bu sebeple Chester koltuklarımızda bile çok rahat oluyor. Şimdi diğer taraftan tekli koltuklarımıza göre de ayrı özel dikim yapıyoruz. Bunlara da gönül rahatlığıyla siparişlerinizi verebilirsiniz. Aynı şekilde koltuğunuzun önü, hatta şöyle göstermek istiyorum. Arkası gördüğünüz gibi tamamen her tarafını kaplıyor. Tamamen bir koltuk kaplama gibi düşünün. Hatta şöyle göstermek istiyorum yine, bakın koltuğumuzun bunun rengi bu şekilde mavi. Ben bu renkten mesela sıkıldım ve bu şekilde bir değişiklik yapmak istedim. Bakın böyle koltuğunuzu komple değiştirebilirsiniz. Gelelim Velsoft halı örtümüze. Yerde görmüş olduğunuz model sonbahar yaprağı modelimiz. Bu da tıraşlanmış Velsoft diye geçiyor. Dokusu o kadar güzel ki. Yumuşacık bir dokusu var ve kesinlikle kayma yapmaz. Bu şekilde dört bir tarafı yine lastikli. Alt yüzeyini göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel halıya yapışıyor ki. Alt yüzeyi bu şekilde bizim örtülerimizin şardonlu. Bu da halıya yapışmasını ve kaymamasını sağlıyor. Halınızın en boy ölçüsüne göre özel dikim yapılıyor halı örtülerimiz. Bunlardan da gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Aramış olduğunuz her şey yani bizde mevcut. Siparişlerinizi bekliyoruz.